Hepinize yeniden merhabalar. Geldik Ekim ayına. Zaman ne kadar hızlı geçiyor yani bilemiyorum. Bu ay bana bilmiyorum retrolara rağmen çok hızlı geçti. Aslında retro dönemlerde özellikle Merkür retrosunda biraz düzenim bozulabiliyor, planlamadığım şeyler olabiliyor. O yüzden aslında çoğu zaman daha koşturmalı geçebiliyor benim için. O yüzden de zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Ekim'i Eylül gibi karşılıyorum gerçekten de. Yani sanki Eylül'e giriyoruz, Ekim'e değil. Sizlerde durumlar nedir bilemiyorum tabii ki. Şimdi Ekim ayı aslında evet ülke ve dünya gündemi açısından gerçekten neler göreceğiz, neler dedirtiyor. Birazcık sıkıntılı, kemerleri bağlamamız gereken bir zaman dilimi. Yani böyle kalkışa geçiyoruz aslında ve bu biraz uzun sürecek. Ekim başlangıcı gibi duruyor ama buralara şimdilik girmiyorum. Ben bireysel anlamda gökyüzünün o eş zamanlılıkla efendim bizleri nasıl etkileyebileceğini anlatacağım. Biliyorsunuz ki her zamanki gibi. Şimdi Merkür biliyorsunuz bir süredir retroydu, evet, ve hayatımızda bir şeyler yavaş gitmiş, bazı alanlarda bir şeyler yavaşlamış, gerilemiş olabilir ya da biz böyle hissetmiş olabiliriz. Geride kalmışız gibi, yani yapılacak bir sürü şey var ama belki vakit kalmadı ya da bir şeylere geç kalmıştık duygusu gibi gibi. Fakat retroyu 3 Ekim'de bitiriyoruz ve özellikle Merkür'ün yönettiği alanlarla ilgili olarak haritalarımızda birazdan aktaracağım. Tabii ki hepimizin haritalarında bir alanı yönetiyor Merkür ve bir yerlerde sonuç itibariyle işte o alanlar biraz yavaşladı, o alanlarda belki biraz geriledik. Ama bunun amacı aslında bizi diğerlerine göre geride tutmak ya da işte kötü bir şey değildi. Yani buradaki amaç aslına bakarsanız belki oralarda yavaşlayıp eksikleri düzeltmek, doğru yolda mıyım değil miyim diye şöyle bir bakmaktı aslına bakarsanız. 3 Ekim'de bitiyor ve 11 Ekim'de teraziye geliyor tekrardan. Çünkü gerileyerek başağa dönmüştü. Şimdi tekrar teraziye geçecek. Hemen hemen ay ortasına kadar, ay sonuna kadar terazide ilerleyecek. Ay sonunda Akrep Burcu'na geçecek. İki enerji değişikliği yaşayacağız. 18 Ekim tarihinden itibarense bekleyen her şey hız kazanacak. Çünkü Merkür retro yaptığı dereceye gelmiş olacak ve tekrar hızını geri kazanacak. Retrodan önceki hızını geri kazanacak. Dolayısıyla bekleyen işler, hatta bu ay boyunca gündemde olan konularla ilgili çok hızlı bir takım haberler, gelişmelere de şahit olacağız diyor gökyüzü.
Bu ayın önemli birkaç açısını ve etkisini de bu kısımda söyleyeceğim. Sonra burcunuza ilerleyeceğim sevgili arkadaşlar. Hemen burcunuzu izleyebileceksiniz. Tüm burçlarla ilgili videolar tabii ki yüklendi. Yine her burcun altına burçların bulunduğu linkleri de ekleyeceğim. Yani hangi burcu izlemek istiyorsanız aşağıda linki olacak. Şu an hangi burçtaysanız, hangisini izleyecekseniz aşağıda linki olacak. Oradan da ulaşabileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu ay bizim bireysel olarak yapmak istediklerimiz bakımından özellikle ay ortasına kadar olan kısımda güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Yani bir akış var gökyüzünde. Güzel etkileşimler olacak kişisel gezegenler arasında. Mesela Satürn retrosu bitiyor 23 Ekim tarihinde ve işte Güneş'in, Venüs'ün Satürn'e çok güzel etkileşimleri olacak. Mars'la çok güzel etkileşimleri olacak. Dolayısıyla bu ay böyle bazı önemli görüşmeler, konuşmalar, imzalar, işler, başlangıçlar ay ortasında hız kazanabilecek. Dediğim gibi şu ana kadar bekleyen, yavaşlayan konular bir anda hızlanacak. Bu sefer belki de tutamayacağız diyebilirim. 9 Ekim'de bir dolunayımız var. Anın haritasıyla beraber ayrıca yayınlayacağım zaten. Bu ayın en önemli gündemlerinden biri tabii ki yine bir tutulma geliyor bu ay. Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. 25 Ekim tarihinde. Yine elbette onu da anın haritasıyla birlikte değerlendireceğiz genel olarak ama bu bir güneş tutulması, yeni başlangıçlara gebe bir tutulma. Fakat tutulmanın gezegeni Mars o süreçte retroya hazırlanıyor olacak ve Mars biliyorsunuz bu ay sonu retroya başlıyor 30'unda. 13 Ocak tarihine kadar retro yapacak. Birazcık sıkıntılı. Jüpiter balığa dönüyor bu ay. Biliyorsunuz zaten balıktaydı, koça ilerlemişti ama retroya başlayınca şimdi retrodaydı. Tekrar balığa dönüyor o da bu ay. Yine oradaki bazı konuları yeniden değerlendirmek, son toparlamaları yapmak gerekiyor balığın haritalarımızda olduğu alanlarla ilgili. Çünkü 12 yıl boyunca bir daha Jüpiter buraya uğramayacak sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki Mars Retrosu'ndan önce her şeyi bir toparlamak lazım, plan program yapmak lazım. Çünkü İkizler Burcu'nda retro yapacak. Yani arka planda çifte bir Merkür Retrosu etkisi olacak. Çünkü biliyorsunuz ki Mars hareket, hız ve eylem gezegeni. Dolayısıyla mücadele isteği yavaşlayacak, özgüven belki azalacak, isteksizlik olabilecek, plansız hareket etmek, planlarımızın, düzenimizin bozulması, bir şeylerin üst üste gelmesi, ortalığın karışması çok mümkün olacak ve bu 13 Ocak'a kadar devam edecek. O yüzden bu ay her şeyi hazırlayın, tüm işlerinizi toparlayın. Ay sonuna kadar onu yapacaktım, buna başlayacaktım. Çünkü yeni başlangıçlar için birazcık sabırlı olmamız gerekecek. Bazı şeyler hızlı ilerlemeyecek. Hatta Ocak'tan sonra Mars'ın da tekrar aynı hıza kavuşması için biz neredeyse Şubat ortasında, Şubat'ta, Mart'ta hatta ancak belki belli bir hıza gelebileceğiz sevgili arkadaşlar.
Mars retrosundan sonra Aralık'ta çünkü Merkür de tekrar bir retro yapacak. Aynı anda retrolarımız da olacak. O yüzden Mars'ın yaptığı retro alanı ekstra önem kazanacak zaman zaman. O yüzden dikkat gerektiriyor. Ama ay ortası güzel enerjiler var. Hangi alanlarda haritalarınızda tezahür edecek anlatacağım. Bir de 12 Ekim'de Mars-Neptün karemiz var. Ona da dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Çünkü biliyorsunuz artık Neptün, özellikle Mars kandırılmak ve dolandırılmak ve bazı gerçeklerin açığa çıkması ama bir taraftan da yanılsamalar, yalan yanlış haberler, dedikodular gibi konular, böyle birazcık arı kovanı temaları, yani karışık kafalar, karışık olaylar, duyumlar almak gibi tezahür edebilecek. Şimdi peki bakalım burçlarımıza göre nasıl tezahür edecek? Sizler aşağıdaki linkten burcunuza ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Aşağıda yine hesap bilgilerim de olacak. Ayrıca tabii ki kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve abone ol butonunun yanındaki zile tıkladığınızda yüklediğim videolardan hemen haberdar olacaksınız. Merhaba Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi sevgili koçlar, ay genelini yorumluyoruz tabii ki burada kısaca. Her hafta haftalık burç yorumlarını cuma akşamı saat 19'da da yayınlıyorum. Unutmayın detayları, haftanın genel detaylarını, gezegen etkileşimlerini biraz daha orada konuşuyoruz. Ayın genel temalarına baktığım zaman bu ay sizler için aslında güzel bir akış var. Özellikle ay ortasında kariyer, ikili ilişkiler ve para konularında bir akış söz konusu olacak. Şimdi birincisi, uzun zamandır böyle sabrınızı sınayan belki bazı insanlar ya da konular vardı gündeminizde. Bir takım projeler, belki idealleriniz, beklentileriniz, yaptıklarınız ya da yapmaya çalıştıklarınız konusunda zorlandığınız, gerilediğinizi düşündüğünüz konular buralarda şimdi birazcık hız kazanacaksınız. İşle ilgili belki haber bekliyordunuz veya başka bir konu vardı gündeminizde. Rutinlerinizde bir dağılma söz konusu olmuştu ya da sağlığınızla alakalı bir problem sebebiyle biraz bir şeylerin yavaşlaması gerekiyordu. Şimdi özellikle 18 Ekim'den sonra burası da hız kazanacak diyebilirim sizlere. Bunun dışında ikili ilişkiler ve para konularında akış var dedim. Bir ortaklık konusu ya da bir ekip çalışması, birlikte iş yapma potansiyeli bu ay için oldukça yüksek. Yeni bir anlaşma, yeni bir gündem, bir projeye, yeni bir ekibe dahil olmak, belki daha önce başvurduğunuz ama haber gelmeyen bir konunun hızlanması, ay ortasında cevabınızı alabilmeniz gibi gibi birçok potansiyel söz konusu olacağını söyleyebilirim. Bunun dışında yeni bir ilişkiye başlamak, eğer hayatınızda biri yoksa belki yeni bir ilişki gündeminiz olacak. Bir ilişkiniz varsa evlilik kararları alınabilir. Özellikle ay ortası 12 Ekim civarı. Bununla ilgili güzel göstergeler var. Bir taraftan şunu da söyleyeyim ama yine ay ortasındaki bazı etkileşimler sebebiyle Bazı konularda hayal kırıklığı da yaşama potansiyeliniz var. Yazıklar olsun dedirtecek durumları yaşama potansiyeliniz de var. Ama şunu da unutmayın, gökyüzüne genel olarak baktığımızda aslında bir zaman sonra geriye dönüp bakıp iyi ki de o gün orada öyle olmuş, yoksa belki de hala şu anda o modda olacaktım, belki daha da kötü şeyler olacaktı dedirtecek bir durumdan bahsediyorum. Belki o an için üzülecek veya yorgun hissettirecek ama sonrasında iyi ki de böyle olmuş diyebileceksiniz belki bazı konularla ilgili. Evlilik teklifi edebilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz sevgili koçlar. Evlilik kararları alabilirsiniz dediğim gibi ya da hayatınıza yeni biri dahil olabilir. Özellikle bu ikili ilişkiler, ortaklıklar, yeni bir işe başlama, işle alakalı gelecek haberlerle ilgili olarak Merkür'ün de Terazi burcuna geçmesiyle beraber 11 Ekim'den itibaren aslında bir şeyler ilerlemeye başlayacak. Hızlanacağı zaman o hafta olacak diyebilirim sizlere. Bu açıdan gayet güzel aslında. Sağlık anlamında da bu ay iyi ilerleyebileceksiniz ama tabii ki yine de böyle birazcık belki böbreklerle ilgili konular, eğer bir problem varsa daha görünür bir hale de gelebilir. Bazı şeyler bir anda patlak da verebilir. Sağlığınıza dikkat edin. Kötü bir şey yok ama zaten problemli biriyseniz ilerleme gösterebilir bazı şeyler, buna da dikkat edin. Artı yakın çevre, yakın arkadaşlar, kardeşler, imzalar, anlaşmalar, kararlar dediğim gibi havada uçuşacak, araba alım satımları gibi bazı alım satımlar da söz konusu olabilir bu ay. Şimdi Jüpiter burcunuzdaydı biliyorsunuz, geçiş yapmıştı, ilerledi, retroya başladı. Şimdi balığa geri dönüyor bu ay itibariyle o da. Özellikle ay sonuna doğru belki evle ilgili, yaşam alanınızla ilgili ya da belki yurtta kalıyorsunuz, öğrencisiniz ya da başka bir gündem var. Bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Hani Nisan gibi, geçtiğimiz Mart, Nisan gibi başlayıp devamı gelmeyen ya da düşündüğünüz ama eyleme geçmediğiniz konularda hareketlilik olabilir. Buna neler dahil? Bu bir kere bir tatil ihtiyacı bile olabilir. Yani gerçekten şu süreçte o kadar yoruldum, her şey o kadar hızlı aktı ki resmen tatile ihtiyaç duyuyorum diyebilirsiniz. Biraz inzivaya çekilmek, kabuğunuzda olmak arzusunda olabilirsiniz. Ya da bir proje, bir şeye hazırlanmanızı gerektirecek bir durum vardır önünüzde, gündeminizde. Şimdi benim artık birazcık geri çekilmem, birazcık kapanmam lazım, buna odaklanmam lazım diyebilirsiniz. Bir davanın sonlanması, beklenen bir konunun, uzun zamandır süren bir konunun gündeme gelmesi, bir eğitimin bitmesi ya da o eğitimi tamamlamak üzere kolları yeniden sıvamanız söz konusu olacak ve bu sefer kararlıyım, bu işi artık tamamlayacağım diyebilirsiniz. Bir takım tamamlanmalar herhangi bir konuda özellikle ay sonuna doğru gündeme gelebilir. Uzun seyahatler, yurt dışıyla bağlantılı konular Taşınma, yer değişikliği, ev değişikliği gibi temalar ya da ev alım satımları belki de söz konusu olabilir bu ay içerisinde diyor gökyüzü. Ay geneline baktığımızda kariyer konularında, para konularında ve ilişkiler konularında dediğim gibi bu ayın en şanslılarındansınız. Yeni bir takım başlangıçlar yapmak ya da olan, zaten gündemde olan bazı konuların hızlanması, hareket kazanması, destek bulabilmeniz, yeni gelişmeler yaşanma ihtimali oldukça yüksek olacak diyebilirim sizlere. Dikkat etmeniz gereken bir tarih söylemem gerekirse en önemlisi Mars'ın Neptün'e kare yapacağı 12 Ekim tarihi. Ama tabii ki o hafta zaten söylerim. Etki 3 gün öncesinden başlayacak, 3-4 gün sonrasına kadar devam edecek. Özellikle dikkatli araç kullanmanız gereken, bir şeye imza atarken bir anlık hevesle atmamanız gereken, gerçekçi olmanız gereken, hayalle, hevesle, fanteziyle değil, gerçeklerle ve yapabilecek olduklarınızla harekete geçmeniz gereken bir zaman dilimine işaret ediyor. Bir de her duyduğunuza, her gördüğünüze inanmamanız gereken de bir zaman dilimi olacak. Ayın ikinci yarısı artık ay sonuna doğru Venüs Akrep Burcu'na geçiyor, Merkür Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Dolayısıyla biraz daha ayın ikinci yarısı huzursuz, kuruntulu hissedebilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde kıskançlıklar, baskı yaratmak gibi konular ön planda olabilecek sizler için. Beklediğiniz bir paranın gelmesi de söz konusu olabilir. Kredi çekmek, kredi başvurusu yapmak, borç almak, borç vermek, eşin parasıyla ilgili gelişmeler, belki eşinizin zam alması, işleriyle ilgili bir değişiklik yaşaması gibi potansiyeller, bir alım satımın gerçekleşmesi daha çok ayın ikinci yarısı söz konusu olacak diyebiliriz sizlere. Bu anlamda aslında bir taraftan destekleyici ama bir taraftan da Venüs Akrep'te oldukça korumacı, fazla sahiplenici ve kıskanç olabiliyor. Fazla kuruntulu olabiliyor bir de 8. evde olacağı için buna birazcık dikkat etmek gerekiyor. Paranoyalara kapılabilirsiniz ama bazılarınız için de birazcık gizli ilişkiler anlamını da ifade edebiliyor ya da belki de bu dönemde başlayacak bazı ilişkilerin ilk etapta gizli tutulması da gerekebilir diyor gökyüzü. Yani bu ayın aslında en çok aşkta kazananı sizsiniz diyebilirim sevgili koçlar. Genel olarak tabii ki haftalık burç yorumlarında, detaylarda buluşalım tekrar sizlerle. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Umuyorum bekleyen ne varsa su gibi hızlansın, su gibi aksın gitsin hayatınızda. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.